I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Ee, dün bir abimizle tanışmıştım. Satılmış abinin arabasına montajladım. Ee, I E M S tüpümüzü buraya koydum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Portumuz bu şekilde. Giriş yerim arka tarafa montajladım. Bu şekilde. Bakın görüyorsunuz, sarı kısım olduğu kısım bana ait. Şurada. Arabamız ne marka? Satılmış abiden bir iki dakika öğrenelim. Satılmış abi merhaba.
Merhaba abi, sağ ol.
Abi bana güvenerek geldiğin için ayrıyeten çok teşekkür ederim. Ee, sen beni yalnızca dinleyerek geldin abi.
Vallahi tanımıyordum seni. Bir balık sohbetinde inandık sana, geldik.
E, tabii işte. Abi ben de senin e, samimiyetine güvenerek ve benim de senin benim de sen samimiyetime güvenerek sistemi taktırdın. Ayrıyeten çok teşekkür ederim.
Evet.
Arabamız kaç yaşında satılmış abi?
Abi arabam iki bin yedi model Passat F S I bir altı motor.
Tamam.
Turbo yok. Benzinli. Gitmiyor yani. Gaza basıyor, gitmiyor.
Ben de sana o gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım.
Çok yakıyor.
O vites arasındaki farkı da göreceksin. Birazdan da tecrübeyi giderken kullanacak kişi benim. Dönüşte de size vereceğim, düşüncelerini alacağım abi.
İnşallah valla biz araba çok yakıyor zaten.
Hodri meydan diyorum.
Hem hem yak, hem yakıtından hem de gidiş zaten yakıyor, gitmiyor.
Elimden geleni yaptım, merak etme. Tamam abi, şimdi anlaştık.
Eşek gibi bir araba.
<laughs> Estağfurullah.
Yani yakıyor ama gitmiyor.
Tamam satılmış abi, arabanı çekiyorum.
Buna takarsak beş yirmi benzin dizel var B M W. Ona da takacağız.
E, o tamam. O zaman burada onun sözünü de aldık. Ben seni mahcup etmeyeceğim.
Evet. Evet.
O arabayı da takacağız, göreceğiz inşallah.
beş yirmi F on var bende. O F ona da takacağız.
İnşallah, inşallah.
Bunu bir deneyelim.
Çekiyorum abi arabanı.
Tamam. Çek abi.
Arkadaşlar arabamız Passat. Ee, devamlı şantiyede gidip gelmeler olduğu için tozlu, önemli değil. Önemli olan arabamızın sağlığı. Ee, montajını yaptık. Şöyle göstereyim. F S I motor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim. Arkadaşlar depoda üç yüz altmış kilometre menzil gösteriyor. sıfır nokta yedi litrede yakıtını gösteriyor. Bunu da sıfırlıyorum. Buradan sıfırlanıyordu galiba, doğru mu?
Bilmiyorum ben bu arabanın şeyini hepsini.
Tamam, sıfırladık. yediymiş.
Bu da ortalama değil. Gün, anlık.
Yok ya, on altıdan on dört on beş yakıyor ya, niye ellisi ya?
<laughs> Doğru.
Benim araba dokuz, dokuz, sekiz nokta yedi yakıyor.
Tamam güzel abi.
Bu benzin sekiz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, ben sistemi uyarladıktan sonra tecrübemi yaptım. Şimdi satılmış abime verdim. Arabayı o kullanıyor. Satılmış abi merhaba.
Merhaba abi.
Abi e, top sende, herkes duysun. Arabadan neler hissediyorsun?
Vallahi araba kendi kendine gidiyor. <laughs> Ben, ben bir şey yapmıyorum.
Tamam, tamam güzel abi.
Yani e, şeyi, bu yakıt şeyi bayağı düştü. Bu sekiz dokuzdaydı, altıya düştü. beş nokta dokuza. Şu anda altıda mesela.
Abi eğer ben Derya'ysam beşleri görecek yolun durumuna göre açık trafikte dört nokta sekizleri şimdiden söylüyorum abi.
Şu anda altı nokta bir bak gaza bastığımız an.
Ki, ki biz şu anda şehir içindeyiz bir de işin güzel tarafı.
altı. Evet. Gaza basıyoruz. Doğru. Vallahi fark var. Araba kendi kendine gidiyor. En avantajlı yeri o.
Tamam.
Rampalarda kesilme, rampalarda da kesilmediği sürece sıkıntı yok.
Sizin e, rampayı da bir havalimanının olduğu yere çıkartacağım abi. Bir de orada görmeni istiyorum. Bak bakalım sen böyle bir şey gördün mü abi?
Bu araba bir de F S I yani turbosuz motor.
Evet, turbosuz motor. Aynen abi. Aynen.
Yani çok iyi olmayan motorlardan birisi yani bu araba.
Ama ben dün söylemiştim. O gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım <laughs> demiştim.
Gitmeyen bir araba. Evet bak, ben gaza basmıyorum, kendi gidiyor araba.
Çek ayağını gazdan abi.
Çekili.
Arkadaşlar şu anda satılmış abi gaz vermiyor. Ama arabamız akışkanlı izin veriyor. Bir daha dokan abi.
Evet, çekili.
Kaldığı yerden tamam güzel abi.
Hemen anında fırlıyor.
Tamam.
Saatte fırlıyor. Bunda saatin fırlaması bayağı bir ses çıkartması gerekiyordu o saati fırlatması için.
<laughs> Değil mi abi? Motor bağırması lazım.
Bayağı bir bağırması gerekiyor.
Tamam.
Bunda bağırmıyor. Evet, bağırmadan gidiyor. Çok güzel bir şekilde gidiyor.
Abi ayağına sağlık. Derya Usta'yı tercih ettiğin için ben teşekkür ederim.
Bize teşekkür ettik Derya Usta.
I E M S ailesine sen de hoş geldin abi.
Yani biz tanımıyorduk seni. Dün akşam tanıştık. Bugün geldik.
İşte her şeyde bir vesile var abi.
Benim öyle bir huyum vardır. Balıkçılarla sohbet etme huyum.
Ay ne güzel. <laughs>
Öyle tanımasam da sohbet ederim. Kim olduğuna bakmam.
Çok güzel.
O da bak, araba çok rahat rampayı çıktı mesela, oradaki rampayı.
Allah razı olsun. Değil mi abi?
Evet. Yani kendi çıktı diyebilirim.
Tamam güzel abi. Biz alacağımızı aldık.
Hayırlısı. Daha F ona da takacağız. O biraz tuzlu ama takacağız.
İnşallah, inşallah. Hadi bakalım inşallah. İnşallah.
F onda ne yapacak? iki bin motor, turbolu motor.
Ben o arabayı çıldırtacağım abi.
İnşallah bu bu kadar çıldırıyorsa o çıldırır.
Allah'ın izniyle. Tamam güzel abim.
Tamam abi, teşekkür ettik herkes.
Ayağına sağlık. Ben teşekkür ederim. Saygılar diliyorum.
Bizi izleyenlere de saygılar, sevgiler.
Sağ ol. Allah razı olsun. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.